Evet, hastam 37 yaşında, doğuştan iki lateral dişi eksik. Çocukken tel çok takılmış yani bir gel döndü ama her seferinde o teller attı hocam dedi. Yani o vücut tekrar eski DNA kodlarına geri dönmek istiyor. Bu aralıkta bu çok büyük bir sıkıntı lateral diş eksikliğinde de. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Laterallere yer açılsa da implant için kemik bulunamıyor. Yani lateral diş eksikliğinde bence en mantıklı tedavi fiber bonding. Şimdi normal kompozit dolguyla da olmuyor. Çünkü yük taşımıyor. Altyapıyı fiber kullanmak lazım. Daha güçlü bir malzeme gerekiyor. Yani kompozit dolgunun en az iki katı kadar daha güçlü bir malzeme çünkü fiber. Şimdi burada dikkat çeken şey alt köpek dişinde hizadan dışına çıkmış ve görüntüyü bozuyor. Bak benim daha çok aralıktan daha çok bu köpek dişi sıkıntı. Bak açalım azıcık. Bak bu köpek dişi belki çok hafif aşındırılabilir. Yani bu yani ya da şöyle içine fiber konur. İçine fiber konup bu fırlaklığının geçmesi lazım çünkü gözü rahatsız ediyor. Aralıkları da kapatacağız. Dişlere hiç zarar vermeden yan dişlere. Yan dişlerin üzerine malzeme gelmiyor. Sadece aralara fiber ve kompozit dolgu gelecek. Bu şekilde düzelteceğiz. Yani köpek dişlerini laterale benzeteceğiz. Küçük azıları köpeğe benzeyecek. Köpek dişlerine benzeyecek. Yani bu şekilde bir ayarlama yapacağız. Aralıklar eşit bir dürüst genelde. Yani artık sağ sol eşit değil. Aralıklar da eşit değil. Ama artık onu mışmış gibi göstereceğiz. O da bir sanat. Hastamızın tedavisini bitirdik. Şimdi aralıklar genişliği eşit değildi. Yani bu taraftaki aralık çok geniş, bu taraftaki aralık çok dar. Bunu eşit göstermek biraz zor oldu. Aralıkları eşit bölmeye çalıştık. Kenarlarını yuvarladım. Hatta mikro böyle bir aralık belki bırakmaya çalıştım. Çünkü yani böyle dengeli oldu. Bu tarafta da daha çok bu köpek dişiyle küçük az arasındaki boşluk vardı. Orayı dengelemeye çalıştım. Laterallere benzetmek için hafif ucunu çok hafif bir düzledim ama çok fazla değil. Bak açalım. Uçları da hani doğal. Yani hemen hemen hiç ellenmedi diyebilirim. Evet, şimdi biraz da çok az köpek dişini hafif aşındırdık. Bu şekilde bitirdik işlemimizi.